Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dünyaya girelim. Heh. En son yağmur yağıyordu. Lanet olsun. Ben şimdi burada yaptığım şeyi çöle taşıyacağım. İnsan şöyle gezince rahatlıyor. Vallahi bak. Tavsiye ederim, kirleri koyun böyle üstünde yürüyün. Çok güzel oluyor. Umarım hava şimşekli falan olmaz. Şimdi çölde yağmur yağdığında işlem sıfırlanmıyor en azından. İşlem dursa bile işlem sıfırlanmıyor. Bak bu. Bir tane fazla koymuşum. Al şunu. Ha, bu tam sekiz çarpı sekiz. Tamam. Şimdi bunun etrafını yapacağım yine. Bizim oradaki de kıracağım. Hava şimşekli olacak galiba. Tamam, yer hazır. Ben şimdi biraz yemek yiyeyim. Tamam, şimdi şurayı kıracağım. Kırdım. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Burada Creeper öldürmüştük. Bugün ne yapabiliriz? Hmm. Kendime deri bir pantolon yapayım derilerden. Şöyle dört tane deri. Makasla bölüyorum bunları. Geldik. Tamam. Dört buçuk bar zırhımız oldu. Büyü masasını koyup şunları büyüleyebiliriz. Tamam. Büyü masası buradaymış. Şöyle dursun büyü masası. Hepsinden Projectile Protection çıktı. İskeletler bize yarım kalp falan mı vuracak acaba? Evi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu bölüm daha yapmayı düşünmüyorum evi. Şunları yanıma alayım. Yemek pişireceğim işte bu bölüm. Şöyle şu otuz ikiliyi parçalayayım mesela. Bunun hepsi çubuk olsun. Şimdi ben buraya bir yer açacağım. Buraya beş çarpı beşlik bir alan açtım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böyle güzel olsun. Değil mi? Tamam. Şimdi bir tanesini yakıyoruz. Çakmak nerede? Benim yanımda çakmak yok mu? Hatta biraz daha campfire yapayım ben. Hepsi pişsin.
Buradan daha çok yemek alayım. Bunları da pişireceğim. Biraz daha odun alayım. Lazım olabilir. Bir tane ağacı ekelim şimdiden. Lan bizde campfire varmış da neyse. Bunları da sonra artık. Başka yanıma ne alabilirim? Ona bakayım. Ne arıyordum ben? Heh, çakma arıyordum. Burada. Tamam, şimdi gidebiliriz. Aynı zamanda yanıma şey de alacağım. Deri şapkayla arasında gram fark yok. O yüzden bu şapkayı yanıma alıyorum. Köşelere yerleştirelim yiyecekleri. Tamam. Tamam. Yandı. Şimdi biz burada duracağız gece boyu. Bunlara yayılır illaki. Yayılmıyor mu? Torç nerede? Torç burada, tamam. Tamam. Bu arada thumbnail'ı değiştirmeyi düşünüyorum. Windmill'i yapınca değiştireceğim. Bunlar elbette sönecek. Herhalde bunlar yeter bir kez pişmelerini. Oldu. İkinciyi yapayım. Enderman sesi duyduğumda korkmuyorum, nasıl olsa her yer iki blok. Pişmeye başladılar. Geriye alayım. Tamam. Evet, sönmeye de başladılar. Doldu elimiz. Tamam. Hepsine bölüştürelim şimdi. sekizer tane. Daha çok gerekebilir. O yüzden biraz odun kırıyorum şimdi. Tamam. Dikişe devam. Lan çabuk baltayı ver. Ah. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şurayı kırayım şöyle. Yerine de toprak koyayım. Bir dakika. Galiba bunlara işlenmiş odun koyabiliyoruz. Oo, koyabiliyormuşuz. Evet. Bunu da öğrenmiş olduk. Yeni kaskımızı yaptık. Böyle. Dışarı bakayım bir saniye. Dışarısı gece. Ayın durumu ne? Batıyor. Tamam. Hepsine üç tane gidiyor. Tamam. Uu, bir dakika. Bir tane daha yapmam lazım benim. Evet. Bir tane daha lazım. Hesapladım çünkü. on beş vardı burada. Elimde on beş vardı. Bize toplam on dört vardı. Bir tane artacaktı. Şimdi artmayacak. Tepemize örümcek pustu. Hadi pişin. Aha, bunlara yetişmedi. Durun lan. Hepinize yetişeceğim. Yetiştim hepsine. Güzel. Şunlara bir saniye bakalım. Bunlar pişecek ya, ben yüzde yüz net eminim. Öyle yüksek ateş olunca pişiyorlar. Bu küreği de buraya koyalım. Bizde çok az bir şey demir vardı. Evet. Bunlarla kürek yapacağız şimdi. Ben bu yıl yapmada aşırı derecede kötü olsam da dediklerinizi dinlemeye çalışacağım ve elimden geleni yapacağım. Şu ağaçları ekmeme gerek yok ya. Zaten bol bol ağaç var. Kanka ne haber? Şimdi burada maden chest'ine şunları geri koyalım. Ne yapabilirim? Chest'e et koyayım. Bu chest değildi, pardon. Şu chest'e koyuyorum. Küreğimizi büyüleyelim. Aha! Güzel geldi. Hem efficiency hem unbreaking. Böyle gelmesi lazım işte. Bu örümcekler de öyle takılsın. Zararsızlar. Burada iskelet ölmüş. Şunları alayım. Burası tam kil kazmalık bir yer. Burada biraz kil kazabiliriz.
Evet, çok fazla kilimiz oldu. Şimdi yemeklerimizi alalım. Bakalım, dediğim gibi evet hepsi pişmiş. Hesaplamam doğru çıktı. İki tanesi hariç. Onlardan da bir şey olmaz. Bunları tekrar körükleyebiliyoruz zaten. Şöyle verelim odunları. Yapacak bir şey kalmadı. Geceyi atlatmaktan başka yapacak bir şey kalmadı. Killerimize bakıp aynı zamanda yenilerini ekelim o zaman. Killerimiz pişmiş mi? Daha pişmemişler. Bunların biliyor musunuz? Bunların yanına bir yer daha yapacağım ben. Net. Word. Kil pişirme bölgesi olsun. Tamam. Şimdi biz Netherrack'la bunun etrafını kapayalım. Bu gece hilal ay var. Karanlık olacak. Normalinden daha karanlık bir gece olacak. Değil mi? Hilal ay olacak.
Beklemediğim bir anda yeni ay çıkmasını hiç istemem. Sonumuz olur. Heh, tamam. Rahatladım. Hilal ayı görünce rahatladım. Çünkü gece olurken ki şeyi, görüntüsü yeni aya çok benziyor. Hilal ayda da dışarıda durmanızı tavsiye etmem. Yağmur yağarsa gloom olabilir. Zaten dışarısı zar zor gözüküyor Hilal ayda. O yüzden beni dinleyin ve Hilal ayda dışarıda durmayın. Biraz koşacağım. Tamam. Dışarıda durabileceğiniz yeni ay dışında en riskli gecedir. Kendimi şuraya kapadım. Yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Ben videoyu burada bitireceğim. Arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlk defa bir videoyu gece bitiriyorum herhalde.